Değerli izleyicilerimiz merhaba. İşte İşimiz programımızla bugün sizlere Antalya Kaş'tan sesleniyoruz. Kaş'ta Fizyo Kaş Kliniğindeyiz. Yanımızda da klinik sahibi Berkan Bey var. Birazdan Berkan Bey'den sektörle alakalı değerli bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Berkan Bey. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Güzel Kaş'ı ve sizleri gördük. Daha iyi olduk diyelim. Berkan Bey, şimdi ekran başındaki izleyicilerimizi fazla bekletmeden öncelikle sizleri biraz tanıyalım. Berkan Bey kimdir? Eğitimleriniz nelerdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Berkan Bagane, fizyoterapistim. Lisansımı Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde yaptım. Şu an yüksek lisans sürecim devam ediyor. Yüksek lisans sürecim devam ederken gelip kliniğimi açmak istedim Kaş'ta. Bu süreç biraz uzun sürdüğü için hemen başlamak istedim, erken başlamak istedim bu işe.
Çok güzel, yani eğitimlerimize aslında bir yandan devam ediyoruz. Aynen, ama Kaş'ta da hizmetlerimize başladık bu noktada. Peki burada Berkan Bey tam olarak ne tarz hizmetler alıyorsunuz? Hastalarınız, danışanlarınız sizden ne tarz hizmetler alabiliyor burada?
Aslında biz tedaviye biraz geniş perspektiften bakmak lazım. Çünkü insanlar bizi yanlış sanıyor. Ya masör olarak tanıyorlar ya hemşire ya da doktor olarak biliyorlar. Ama biz aslında hastanede çok önemli bir konuda yardımcı bir mekanizmayız. Bu mekanizmaya nasıl olur diye sorduğun zaman biz hastalığın iki boyutu vardır. Teşhis ve tedavi olarak. Biz işin tedavi boyutundayız. Hasta ilk önce doktora gider, tetkikleri yapılır, teşhis konulur ve bize yönlendirilir. Biz ondan sonra burada tedaviye başlarız. Yani bizim ana sürecimiz, hani ana işleyişimiz böyle.
Yani özellikle siz tedavi alanında varsınız. Hastalarınızı da aslında yanlış yönlendirmeden teşhisi gerçekten bir doktorun koymasını istiyorsunuz ve sonrasında tedavi sürecini sizlerle birlikte hastalar başlayabiliyor. Peki bu tedavi süreçlerinde ne gibi yöntemler kullanıyorsunuz?
Şimdi bu tedavi süreçlerinde zaten bizim ana olarak kullandığımız şöyle 3-4 tane malzememiz var. Mesela infrarujdur, elektrostimülasyon cihazıdır, ultrasondur. Bu tarz hani makineleri kullanıyoruz. Bir de bunun dışında manuel terapi olarak ve egzersizle hastaları bir şekilde iyi duruma getirmeye çalışıyoruz.
Evet, zaten burada pilates aletlerimiz vesaire de var. Egzersizlerimize de dikkat ediyoruz hastalarımızla. Peki son dönemde çok sık duyuyoruz manuel terapi fizik tedavi alanında. Bu manuel terapi nedir? Biraz bunu açıklayabilir miyiz?
Yani şimdi manuel terapi geniş şeyde aldığımız zaman tüm elle yapılan işlemler olarak geçiyor. Yani bir hasta üzerinde masaj da yapsanız, hani bu masaj dediğimiz sadece insanı rahatlatmak için değil. Bu masajı medikal masaj olarak yapıyoruz biz. Normal Bizim hamamlarda ya da spalarda aldığımız masajlar gibi değil. Medikal olarak yapıyoruz bu masajı. Ve bu hastalara elle yaptığımız tüm uygulamaları biz manuel terapi olarak adlandırıyoruz.
Çok güzel, bunu da izleyicilerimiz için açıklamış oldunuz bir taraftan. Şimdi Berkan Bey, alanınız sağlık ve insan sağlığı her şeyden önce geliyor. Bu sebeple siz insan sağlığını da koruyabilmek adına bu hizmetleri hastalarınıza, danışanlarınıza sunarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani bizim burada ilk yaptığımız şey, ben her zaman bunu kendi meslektaşlarıma da söylüyorum, dışarıdaki insanlara da söylüyorum. Bizim hani kesinlikle ilk gelinecek nokta biz değiliz. İlk önce hastaların her zaman hastaneye, doktora uğraması gerekiyor. Doktorun söylediklerine göre bize gelmesi gerekiyor. Yani bu halkın sağlığını korumamız için de çok önemli bir faktör. İlk önce dediğim, her zaman dediğim gibi ilk önce hastane, doktor, ondan sonra onun yönlendirilmesiyle biz.
Çok güzel. Yani öncelikle mutlaka doktora başvurulması gerekiyor diyorsunuz. Teşhis konulduktan sonra zaten burada tedavi süreciniz doktorun da verdiği önerilere göre ilerliyor. Peki bu seanslarınız neye göre ilerliyor Berkan Bey? Seanslardan biraz bahsedebilir miyiz?
Seanslar şöyle ilerliyor. Hasta bize gelir. Doktorun yazdığı bir seans süresi vardır. Doktorun seansına göre bir tedavi programı oluşturulur. Hastanın ilerleyişine göre 4 seans sonra, 5 seans sonra hasta iyiye gitmeye başlıyorsa, örnek veriyorum kuvvetlendirme egzersizi yapıyorsa kuvvetlendirme egzersizinin derecesini arttırırız. Germe egzersizi yapıyorsak germe egzersizinin derecesini arttırırız. Bu şekilde 15 seansa doğru, 20 seansa doğru, artık kaç seans yazılmışsa ona doğru ilerlerken hastayı daha zorlayıcı, daha ilerleyici bir şekilde çalıştırırız.
Gelişimlerini siz zaten hastaların seans seans takiptesiniz ve buna bağlı olarak da zaten programları oluşturmuş oluyorsunuz. Peki şu ana kadar yeni de bir yersiniz aynı zamanda Kaş'ta. Gelen hastalarınızdan geri dönüşleriniz nasıl? Sizin onlara sağladığınız seanslardan, hizmetlerden memnun kalıyorlar mı?
Ya işte şu an biz yeni açıldık. Gelen birkaç hastamız oldu. Onlara da doktorla beraber, kendi doktorlarıyla beraber görüşmelerimizi de yaptık. İyi durumdalar ve gerçekten onları iyi görmek beni de iyi yapıyor. Çünkü mutlu oluyorsunuz. Bir şey, insanlara bir şey verdiğiniz zaman, insanlara bir şey kattığınız zaman insan gerçekten mutlu oluyor. O yüzden hani geri dönüşler güzel oldukça biz de bu işi yaparken daha zevkle yapıyoruz, şevkle yapıyoruz.